Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kabartma tozu ile yapılan kolay ve pratik kıyır kıyır bir poğaça tarifiyle geldim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir poğaça oldu. Şimdi poğaçamın hamuruna geçiyorum. 125 gram oda sıcaklığında margarin ekledim. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben margarin kullandım. 2 tane yumurtanın bir tane sarısını üzerine sürmek için ayırdım. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık süt, 1 kahve fincanı yoğurt. Toplamda ben 5,5 su bardağı un ekledim. Tabii bunu videoda göreceksiniz. Kontrollü bir şekilde ekledim. Ama toplamda 5,5 su bardağı un ilave ettim. 1,5 tatlı kaşığı tuzumu da ekledim. Bir tane de kabartma tozunu ekleyip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu biraz toparladıktan sonra 6-7 dal ince kıyılmış maydanozumu da ilave ettim. Maydanozu siz isterseniz çoğaltabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde 6-7 dal kullanabilirsiniz. Malum çocuklar fazla sevmediği için, tabii benim çocuklarım da sevmediği için ben maydanoz miktarını az tuttum. Kalan son unumu da ekleyip tekrardan hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum oldu. Ele yapışmayan, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur. Hamurumu tezgahıma alıp şöyle bir iki çevirdikten sonra mandalina büyüklüğünde bezeler yapıp tezgahımın üstünde açıyorum. Ben kaşar dilimleri kullanmayı tercih ettim. Siz istediğiniz peynirle yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptığım poğaçalarımı yağladığım fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bu şekilde devam ediyorum.
Gerçekten pratik bir poğaça. Daha doğrusu kabartma tozu ile yapılan bütün poğaçalar pratik oluyor. Bir anında gelen misafirler için ya da sabah kahvaltısına çok kolay oluyor. Bu da onlardan birisi. Hem kolay hem de kıyır kıyır güzel bir poğaça. Ben videoyu tabii birkaç gün geçtikten sonra atma vakti buldum. Daha doğrusu vaktim olmadı atmaya, anca videoyu ayarladım. Ben yaptığım gibi çocuklar sıcak sıcak kaşarlı bir de seviyorlar. Hemen bitti. Bu şekilde poğaçalarım. Bir tepsi çıktı. Yumurta sarısını fırça yardımıyla şöyle bir çırpıyorum. Poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı da 180 dereceye ayarladım. Fırın ısınırken yumurta sarısını şöyle her tarafına değecek şekilde sürüyorum. Ben birer çay kaşığı susam ve çörek otu karıştırmıştım. Onları da şöyle üzerlerine serpiştiriyorum. Bu şekilde poğaçaladım ve fırına yolluyorum. Evet, poğaçalarım altı üstü nar gibi kızardı. Bu şekilde kıyır kıyır çok güzel poğaça. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.